Evet arkadaşlar, GIMP yüklendi şu anda ama nerede onu arıyoruz. Yani deminden beri onu, onu aradık arkadaşlar. GIMP bulamadık. Hmm. Arkadaşlar GIMP hala bulamazsak Google çizimlerden yapacağız. Google çizimler. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi girmediği için arkadaşlar özür dilerim. Google çizimler. Evet arkadaşlar. Şimdi Google çizimler hemen oldu arkadaşlar. Böyle size göstereyim. Ben ilk baş ilk baş kendi kendime bir şeyler çizeceğim böyle. Onda şunlardan mesela işaretler, oranlar falan belirleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra buradan mesela bakın arkadaşlar. Böyle şeyler var bundan mesela. Ondan sonra işte burada uzaklaştır, yakınlaştır falan var. Böyle oklar, işaretler falan var arkadaşlar. Yani o işinize gidecek her şey var burada. Mesela şekillerden bakın arkadaşlar. Yani şunu bile düşünmüşler, şey, şekilden gülücük falan. Onu bile düşünmüşler. Böyle işte bunu boyayabiliyorsunuz falan şöyle. Bunların renkleri veriliyor. Karenin bak. Şunu istediğin bak böyle bir şunu şöyle hmm, şöyle yapalım. Buraya getirelim bunu. Ondan sonra bakın şu buradan böyle şey yapalım arkadaşlar. Sarı yapalım. Olmadı. Allah Allah. Böyle bir şey vardı ama hmm, geldim buradan yeşile. Ama şöyle burada olsun. Bura en fazla burası. Orada buranın içerisinde. Şu şekilde olsun arkadaşlar. Radyan. Güzel oldu. Şöyle oran belirleyelim. Hı hı. Güzel oldu. Mesela şuradan şekillerden mesela işte böyle şeyler var. Mesela bak işte bakın arkadaşlar, tam geometrik cisimlerin konusu. Bu böyle. Bence çok mantıklı bu uygulama. Mesela mesela geometrik cisimlerle ilgili şey bile var burada. Verilmiş. Ondan sonra burada ne var desek.
Şu kabloyu çıkartıyorum artık.
Böyle Ondan sonra burada neler var böyle? Mesela denklem işaretleri var. Mesela çok güzel bir şey uygulama. Şuradan şekiller mesela, ya da şekiller değil oklar. O da değil mesela belirtme çizgileri. Denklem mesela şekillerden bak bunlar falan var mesela. Arkadaşlar şimdi de size ben Bimp göstermek istiyorum. Neydi onun ismi? Paint'ti. Paint. Pa Paint. Ben Paint diye girin arkadaşlar. Evet, tekrardan size böyle göstereyim arkadaşlar. Nasıldı bu Paint? Paint üç deneyim. Uygulamayı aç diyelim arkadaşlar. Büyütelim şöyle. Ondan sonra burada işte burada bir şeyler çizebiliyoruz arkadaşlar. Mesela sanki sulu böyle bir şey çiziyormuşuz gibi. Nasıl siliniyor <laughs> onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. İşte bakacağız. Abi işte arkadaşlar böyle şekiller var. İşte bak. Böyle döndürebiliyoruz bunu. İşte bak mesela bak en fazla buraya kadar. Arkadaşlar mesela yükleniyormuş gibi diyelim. Mesela böyle şeyler var. Çok güzel bence. Sonra çıkartmalar var böyle. Kullandığımız WhatsApp'ta falan böyle insan falan var arkadaşlar. Mesela bir yerde bir tanıdığınız var. Onun için bir şey yapacaksınız. Mesela bu olabilir. Bu mantıklı geldi bana. İnsan olması. <laughs> Biraz insan da. Mesela mesela arkadaşlar burası denizi belirtiyor mesela arkadaşlar. Buralarda balık var mesela denizlerde. O mantıkta yola gitsek bence mantıklı olur. Şurada birisi var tanıdığımız mesela. Tamam. İyi böyle. Sonra döndür çevir döndür çevir var o. Efektler var böyle mesela. Gün ışığına uygun efektler mesela bu diyelim bakın. Arkadaşlar. Sonra bu var, bu var. Bence bu da iyi. Senin çıkartmalar. Heh. Mesela arkadaşlar çıkartmalarda bak. Bunlar var mesela. Sonra daha var mı çıkartmalardan? Mesela başka neler var? Bak arkadaşlar bu da netliğini falan şey yapıyor bak. Hiç gözükmüyor. Öyle çok iyi gözüküyor arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar e, aslında ben birazcık daha şey yapacağım. Videoyu biraz daha uzun olsun. on dakika falan.
Tamam arkadaşlar, ondan sonra yine aynı şeylerden var. Mesela tekrardan şunlara bakalım. Bakın böyle şeyler var. Bence çok güzel bir uygulama, mantıklı bir uygulama. Böyle işaretler var. Mesela tik işareti var. Mesela buraya getirelim. Sil seçim diyelim. Büyütebiliyoruz. Şuradan da büyütelim arkadaşlar. Bu kadar büyük. İptal et diyelim. Tamam. <clears throat> Veya bu orta şey olsun. Tamam. Sol doksan bir. Geri al. Geri al, geri al, geri al, geri al, geri al, geri al. Geri alalım arkadaşlar şimdi. Evet. Şimdi mesela tekrardan bir insan yaptık mesela. <laughs> Böyle yine. Çok güzel oldu. Mesela fırçalara geçelim mesela. İnsanın aslında insan hangi renk olur? Ten rengi. Ten rengi yapalım şöyle. Elini ten rengi yapalım. Bakın arkadaşlar. Mesela insan da yapabilirsiniz. Böyle buradan, bundan, mesela bundan. Bu insan mesela bir tane. Bu insandan bir insan yapacağız. Yani insana benzeteceğiz. Gibisine. Çok güzel. Mesela şöyle insan çizdim, elini falan kolunu. Sonra işte yüzünü suratını yaptık falan filan filan. Bence güzel bir uygulama arkadaşlar. Size de öneririm. Bakın <laughs> insanın şu anda yüzünü yaptık. Arkadaşlar e, bence video yeterince şey oldu arkadaşlar. Artık videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Görüşürüz.